Herkese kucak dolusu sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı el peelingi tarif veriyorum. Hem e, ellerinizin yumuşacık olması için hem de ellerde, ellerinizin üzerindeki lekeleri de çok güzel temizleyecek harika bir peeling. Ayrıca da her yaş grubu kullanabilir. Özellikle ilkbahar ve sonbaharın e, esintisinden, rüzgar esintisinden kuruyan eller için harika bir e, tarif. Bu tarifi mutlaka deneyin. E, vereceğim tarifte iki, vereceğim ölçüleri ikiye katlayarak cam bir kavanoza koyarak banyo dolabınızda saklayabilirsiniz. Bir kere yapıp uzun süre kullanabileceğiniz harika bir tarif. Hem malzemeleri sayacağım hem de eklediğim malzemelerin faydaları, cilt için faydaları nelerdir onu da kısa kısa açıklayacağım. Öncelikle şöyle peeling etkisi olması için, bir de mineral depolaması için, ellerinizin yumuşacık olması için, üzerindeki ölü, ölü derileri ve enfeksiyonu da kırmak için, ölü derilerini de kaldırabilmesi için şöyle ben şimdilik tek ölçü vermek istiyorum. Bir tatlı kaşığı kadar çok ince tuz, kum tuz bulabilirseniz çok daha güzel olur. Çünkü cilt, cildinizde e, hassasiyetine bağlı olarak e, kızarıklık ve kaşıntıya neden olabilir. Onun için tuzun toz halinde olanını seçin veya şöyle en incesinde kullan, yemek tuzunu kullanabilirsiniz. Krem kıvamına gelecek şekilde olana kadar iyi kalitede bir zeytinyağı. Şöyle zeytinyağımı yavaş yavaş tuzuma ekliyorum ve yavaş yavaş karıştırıyorum. Zeytinyağı E vitamini kaynağıdır. Cilde inanılmaz yumuşaklık verir ve cilt üzerin, cildi korur. Cilt üzerindeki kırışıklıkları ve renk tonu eşitsizliğini de yok eder. Ayrıca tuzla birleştiği zaman da ovduğunuz zaman harika bir leke gidericidir. Son olarak şöyle kayısı yağı kullanacağım. beş damla kadar da bu ölçüde kayısı yağı. Biraz fazla oldu ama hiç önemli değil. Kayısı yağı da A vitamini kaynağıdır. Cildi onarır, cildi yumuşatır ve dış etkenlere karşı da korur. Yaşlanmaya karşı da etkili bir yağdır. Bu uygulama sadece elleri şöyle benimki gibi lekesiz olanlar için, yani daha genç insanlar için. Ellerinizi öncelikle e, ılık suda birkaç dakika bekletiyorsunuz. Daha sonra e, cildinize şöyle yumuşak bir şekilde uyguluyorsunuz. Eğer ki cilt üzerinde yaşlanma belirtileri ve güneş lekeleriniz varsa, güneş lekeleriniz, yaşlanma lekeleriniz, kahverengi lekeleriniz varsa mutlaka beş damla kadar da limon suyu ekleyin. Meyve asitinde yararlanın. Artıcı özelliği olduğu için lekeler için de Ve tırnak şu kısımlardaki tırnaklarınızın e, kalktığı, yani deri kalkıklarına da limon çok iyi geliyor. Onun için de limon kullanabilirsiniz. Limonu normal zamanda da kullanabilirsiniz. Yani bu tarife e, ek olarak da limon ekleyerek etkisini daha da çoğaltabilirsiniz. Ilık suda beklettiğiniz ellerinize şöyle alın, yumuşak bir şekilde bastırmadan bu şekilde masaj yapın. Özellikle tırnak ve tırnak kenarlarına şu şekilde hem tırnaklarınız hem de tırnak kenarındaki etleriniz güçlenecektir. O pis görünümde olan e, deri kalkıklarında birkaç kullanımdan sonra tamamen ortadan kalktığını göreceksiniz. Bunu e, bölgeye göre değişiyor. Yani bazı bölgelerde ilkbahar ve sonbahar çok fazla sert rüzgarlı olabiliyor. Daha soğuk olabiliyor. Bazı bölgelerde, yani nemli bölgelerde daha az olduğu için e, genel olarak haftada üç defa düzenli olarak, iki defa düzenli olarak uygulayabilirsiniz. Ellerinize bağlı veya lekelerinize bağlı, çok fazla deterjan kullanmanıza bağlı olarak günlük de yapabilirsiniz. Günlük yaptığınız zaman çok fazla masaj yapmayın. Sadece bekletmeniz yeterli. Masaj hem kan dolaşımı için hem de üzerindeki ölü derileri atmak için. Bu şekilde ara ara masaj yaparak on dakika kadar, on, zamanınız varsa on beş dakika kadar bekletin. Daha sonra ılık suyla yıkayın. Nemlendirmenize gerek yok. Bu şekilde hem cilt üzerindeki ölü derileri kaldırmış olacaksınız. İçerisine koyduğumuz değerli, değerli yağlar sayesinde de cildinizi onarıp yumuşatacaksınız, nemlendireceksiniz. E, limon e, ise cilt üzerindeki koyu lekeleri de temizlemiş olacaksınız. Özellikle de kırk beş yaş üzeri için haftada üç defa düzenli olarak limon içerisine koyarak uyguladığınız zaman iki üç denemeden sonra, iki üç kullanımdan sonra lekelerinizin daha azaldığını ve lekeleriniz daha açıldığını göreceksiniz. Çekmemi istediğiniz videoları mutlaka yorumlar kısmına yazın. Ee, yakında TikTok'ta e, canlı yayın açacağım. Orada da e, bana e, canlı yayına gelerek isteklerinizi ve sorunlarınızı benimle paylaşarak orada da bilgi alabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.